Oktay hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Yani pek iyi sayılmam. Bugün zarfı gönderen kişiye ulaşıp ona kimin verdiğini öğrendik. Yani hala inanmak istemiyorum ama kimmiş biliyor musun?
İyiyim.
Demet.
Nasıl ya? Kurstan arkadaşın Demet. Yapıp bir de senin üstüne atmış. Vallahi pes ya. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ta o zamanlardan benim gözüm hiç tutmadı o kızı, biliyor musun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ee, ne bu hal Zeynep? Ne güzel aklanmışsın, sevinsene. Ama bak sana, bize bu yaptığı yanına kalmamalı. Bence biz de bir dava açalım. Yani çocuklarımız bu evdeyken bu evi polisler aradı. E sen nezaretlere atıldın.
Yok Oktay ya, oldu bitti artık, uzatmaya gerek yok bence.
Evet evet, çok şükür oldu bitti.
Evet. Bir şöyle oturalım mı ya? Bir şey konuşmak istiyorum seninle. Oturalım mı?
Sena meselesi ise senden defalarca özür dilerim. Seni, çocuklarımı, o kadın için üzdüğüm, yuvamızı dağıttığımı düşündükçe vicdan azabından ölüyorum Zeynep. Sen her şeye rağmen bana tahammül ettin. Tekrar beni evine aldın. Yani ne yapsam hakkını ödeyemem.
Yani senin için yapmadım biliyorsun değil mi? Çocuklar için yaptım bütün bunları.
Yani yapmaya da bilirdin. Bizim için çok büyük fedakarlık yaptın. Çok sabrettin. Artık fedakarlık sırası bende Zeynep. Senin için, çocuklarım için her şeyi yapmaya hazırım. Yıllar sürse de senin için sabretmeye de hazırım. Seni çok seviyorum Zeynep. Ne olur, ne olur bak benim moralimi bozacak, beni üzecek bir şey söyleme.
Oktay.
Senin üzerine gelmeyeceğim. Yarın bir gün evden de gideceğim. Bir şey beklediğim yok benim senden. Sadece duygularımı bil istedim. Bu arada ben bu akşam bir arkadaşımla görüşeceğim. Hemen üstümü değiştirip çıkacağım. Herhangi bana bir ihtiyacın yok değil mi?
Yok yok, hiçbir şeye ihtiyacım yok.